Anneciğim burada dikkatli olalım. Gel. Nereye gidiyoruz?
Mavi.
Nereye gidiyoruz?
Pazara.
Evet, pazara gidiyoruz.
Ben yedim 8.
Ben kaçtım?
1. <laughs>
8'e 1.
8, 8.
Evet doğru. Hadi gel. Bakıyorum da hiç göremiyorum ki ama.
O zaman ben birazcık kendimi bırakayım da sen bul.
O da olur.
Ben karşıda kap mavi görüyorum şu anda. Ben karşıda mavi kap görüyorum ama.
Ben görmedim. Anneannelerin evine geldik.
Anne bu erkek. Bu erkek.
Kedi.
Mavi, mavi. Evet o kedi erkekti. Mavi.
Ben niye hiç göremiyorum ya?
Ben 10 muyum anne?
Galiba. Gel karşıya geçelim.
Evet 10'um. Mavi 12.
Dur anneciğim dur, dikkatli olmamız gerek. Bu arada hava çok soğuk ya.
Anne koşsana. Benim tarafımdan araba geliyordu. Hızlı hızlı.
Gel.
Mavi.
Cidden çok soğuk hava var. Aslında var ya acayip geç oldu pazar için.
Hı hı.
Ama Mine uyuduğu için ancak gidebiliyoruz. Bir de bugün olduğu gibi temizlik yaptım. Ne temizliği? Korona temizliği. Eminim herkes aynı durumda. Ellerim var ya resmen çamaşır suyu kokuyor. Gel. Ne kadar soğuk var ya.
Sanki kar yağıyor.
Yağacakmış gibi. Gündüz nasıldı hava, şimdi nasıl? Şuna bak.
Anne bu köpek zarar vermez.
Yok, sahibi var yanında.
Hı hı. O yüzden zarar vermez.
Gel kaldırıma çıkalım. Birazcık daha yolumuz kaldı. Bir dakika dur anneciğim. Ver. Elini ver. İstavrit yok orada, gel.
Buyur ablam 1,5 ablam elma 1,5 ha. Ablam buyur, onlar da seçin ablam.
Hiçbir şey kalmamış. Gelmiş. Çok geç kaldık. Gel anneciğim. Gel. Pardon.
Buradan aldım canım. Allah.
Ne haber? Dönüşte turşu alır mıyız? Tamam. Çok güzel koktu. Yine balık kalmamış burada.
Bir şey olmaz.
Gel dönelim gel. Gel. Bitmiş balık baksana.
Başka diyor, Taşkın kardeşin adı nedir?
Keşke yukarıdan alsaydık anneciğim ya.
Babala.
Bomboş. Gel buraya, elimi tut bu tarafı. Gel. Gel lahana alalım buradan sana.
Elma 1,5 elma. Elma 1,5 elma.
Bu yeterli mi? Küçük olan.
Evet.
Tamam.
Biraz daha istiyor ya.
Şöyle alalım. Ay istavrit var. Buradayım, gel.
Kaç gram istiyor? 600 küsür bu. Tamam, biraz daha ekliyoruz, veriyoruz.
Ver elini anneciğim. Gel.
Böyle 3-4 dakikalık var. Gidiyor mu? Araba nerede? Buradan oraya kadar taşınır mı canım? Gel gel.
Anne baksana kediye.
Gördüm.
Bu kız mı erkek mi ben biliyorum.
Ne peki?
Bu kız.
Doğru.
Bak şuradaki kedi olan. Ay bu da kız.
<laughs>
Şurada kedi var ya.
Gel kaldırıma çıkalım önce.
Bak şuradaki kedi var ya. O da kız.
Evet.
İşte anne pis mi bu?
Duman. Soba yakmışlar. Çok kötü değil mi?
Evet.
Gel karşıya geçelim. Dikkat et, araba var. Soba bu ya.
Geldim. Buraya bak.
Gel.
Gel buradan. Ya inşallah buradandır.
İnşallah.
Gel. Yoruldun mu?
Hayır.
Gel.
Ay anne sadece şunun yüzünden koptu elim.
<laughs> Çok dar yol.
Çoktan bulduk yolu.
Evet. Yolu bulduk.
Aslında bu ara arkadaşlar bu da erkek. Arkadaşlar aslında bu yol başka yol.
Ben evet, anne yolu karıştırınca böyle oldu.
Evet, farklı yol. Ay kavga çıkıyor.
Aa gel bak şuradan yola çıkabileceğiz. Buradan evet gel gel bak buradan çıkabiliyoruz. Merdiven yapmışlar. Gel. Gel. Değişik yoldan geldik değil mi?
Ay.
Neredeyse buradan düşecek.
Gel. Oh.
Neden takılıp düşecektim? Çünkü çalıların arasında yol yapmışlar.
Evet. Hadi gel.
Ve ışık gelmiyor.
Oğlum çok güzel değil mi?
Evet. Arkadaşlar.
Ha. Çiçeklere bak ne kadar güzel.
Evet. Papatya çiçeği galiba.
Yok be, papatyalar öyle olmuyor. Benziyor ama. Bitirdik pazar alışverişimizi. <laughs> Gel. Dondurmalar ne durumda?
Erimiyor.
Erimiyor mu? Araba geliyor mu?
Gelmiyor.
İyi tamam canım.
Arkamızdan da gelmiyor.
Hadi gel. Burada eve iyice yaklaştık. İnanmıyorum.
Anne, anne.
Aynen gel. Ya şaka gibi var ya.
Anne!
Gel direkt var ya kaçalım.
Hayır, köpek çıkıyor.
Evet. Gel. Döndük sonunda eve. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.